Boğulmaya gelemem. Yani bu, bu yapımda yok, boğulamam.
Hmm.
Üçüncü gün ha yaparım yani.
O zaman sıkıntı.
Evde camları kırarım.
Ya şu iki adam da emin ol boğulmaya gelemeyen insanlar ama e, seviyorsan
Bak Emre'ye nasıl
kedi. Kardeşim ben, Ben, ben
katlanıyorsun kardeşim. katlanamıyorsan sevmiyorsun demek.
Hiç gelemedim. on bir senede yetmiş sekiz tane okul değiştirdim ben. Gelemiyorum.
Bunu, bu okul değil ama. Okulla alakalısı var mı? Eser, keşke okul olsa, okul daha kolay bence.
Hayat okulu.
Eser Ülkeyi değiştiriyordu canı Zaman.
fark etmez.
Hadi şimdi bir ilçeye giderken haber vermesin.
Aynı şey.
İstanbul'da bir yere gider.
Hadi bakayım. Hadi bir haber vermeden bir yere git de.
Vallahi kardeşim niye haber vermeden bir yere gideyim? Tabii ki haber vereceğim ya. Tabii ki haber vereceğim. Ama senin kadar da değil yani. Seninki de alıp görüntülü konuşmalar bilmem neler.
Ya, senin kadar da değil yani.
Yok abi ciddi söylüyorum. Hayır. Yok hayır o yüzden demedim. Ben yemin ediyorum bak ben senin gibi olamazdım.
Benim onu açma nedeni
Ben, ben,
Ben değilim bak. Sen
O da değil, o da değil. Doğru, o da o kadar.
Sen de olamazsın öyle.
Ben yok,
Nişanlım beni özlediği için ama şu anda haftalardır öyle bir şey yok. İzin vermiyorum.
Bir de ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Hemen şimdi şakaya vurarak işi şakaya çevirmeye çalışma.
Hani Diyorsun ya abicim. Bir yandan kendi sevgini de ölçmen lazım.
Batu var ya, ağzı ağzına takır takır.
Ne dedi ne dedi?
Gol attı gitti kardeşim.
Ne dedin lan?
İşi şakaya çevirmedi.
Yüz orada hala.
İşi şakaya çevirecek bir şey yok kardeşim. Bak dürüstçe söylüyorum. iki üç haftadır kesinlikle ve kesinlikle beni görüntülü arayamıyor. Arayamaz da yani.
Çünkü arayacağı bir yere gitmiyorsun.
Şey
Ne? iki üç haftadır mı?
Evet.
Evden çıkmadım diyorsun bu hafta sonu.
Aramıyor mu? Aramıyor mu?
O günden beri, o gün burada söyledim ya.
Evden,
Evden çıkmamamın nedeni evimde keyiflice vakit geçirdim. Milli takım maçı izledim. Ondan sonra niye üstüme geliyorsunuz ya?
hmm.
Dışarıda izleyebilirdin arkadaşlarınla maçı.
Evde daha
Ya sen daha kılıbıksın bir kere, bunu kabul et.
Kim kılıbık?
Evet sen.
Ben kılıbık.
Burada gülüyorsun falan böyle hani.
Çağrı değil mi maçı, maçı beraber
Abi ben onun için...
Vallahi evde miydin?
Kılıbık da olurum, her şey de olurum ama yok yani öyle bir kız değil yani. Beni kılıbık, beni kılıbık etmiyor.
Evet.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Yoksa sevgim fazla, kılıbık istese ben, ben beni de kılıbık edebilir ama belli bir ayarda tutuyor.
İnşallah
Şimdi Batu'nun e, bir saftirik tarafı var bütün erkeklerde bulunan. Batu'da bir tık daha fazla saf olan tarafı, iyi niyetli saf olan tarafı ve o da o kızı takip etmiş. Anladın mı? Kötü niyetli olarak etmemiş ki. Sanki çok mu aç kız diyor ölüyor mu
O Batu, Batu buraya gelecek ve bana çok mantıklı bir açıklama yapacak. Bir.
Hı hı.
İki, kendini affettirmeye çalışacak.
Evet.
Yoksa onu affetmiyorum.
Bak ben şimdi Batu'yla konuşacağım, diyeceğim ki kendini affettirmek için bir şeyler yap, bir sürpriz yap falan diyeceğim değil mi? Yani şöyle bir şey.
Bu ne rahatlık, ben ya.
onun, onun yaptığı hatayı, onun yaptığı rahatlığı bizim lehimize dönüştürmemiz lazım.
Bak düşündükçe çıldıracağım Cansel ya.
Senin, Evet biliyorum, senin lehine dönüştürmemiz lazım.
Bunu ben yapmış olsam var ya şu an inanmıyorum.
Senin gönlünü almaya çalışması lazım. Sen yapsan bitmişti.
Yok abi ben şu an düşünüyorum bak yine adamı gördüm zaten bildiğin şey domates gibi kızarmış. İyice gıcık oldum yani.
Sen nasıl bana böyle bir rahatlık yapabilirsin ya? Sen nasıl bu kadar rahat olabilirsin?
Aslında onun- Ben şey düşünüyorum, Batu'nun bir şeyden morali bozuktu. Belki ikimiz de tahmin ediyoruzdur. Neyse boş ver, önemli değil. Morali bozuktu ve biraz kendi kendine kalmak istedi. Belki tek başına kalmak istedi. Bunu ara ara yaşayacak biliyorsun zaten. Ama bu oturacak.
Aşkım tek başına kalabilir. Bak ben gerçekten bir şey söylemem.
Ama açıklama yapması önemli.
Belki benim moralim bozuk. E, ben yalnız kalmak istiyorum. Ben arkadaşlarımla vakit geçirmek istiyorum. Ben arkadaşlarımla müzikli bir ortamda vakit geçirmek istiyorum. Hepsine okeyim. Ama
Mantıklı bir açıklaması olsun yeter.
o, o kısım yani şurası orayı açıklayamıyor işte. Orası kaldı şu an. Ben bunu buradan alıp e, şey yapamıyorum. E, toz pembe bakamıyorum. Çünkü o yapıştı şu anda ona.
Ya orayı- Orayı da açıklayabilirsin ama o açıklayabilir ama orası bir hata. Bak şöyle bir hata. Bir kere bir sana hata olması ayrı bir şey zaten. Çünkü senin istemeyeceğin bir şey yaptı. Sen onun istemeyeceği bir şey yaptığında kıyamet kopar. Onun dışında hata olması şöyle. Böyle bir platformdasın, tamam mı? Ee, her an her zaman kavga edebiliyoruz, tartışma yaşayabiliyoruz. Buradaki aynı evde yaşadığımız insanlarla ve birbirimizin açıklarını suratına vuruyoruz. Burada en çok yapılan şey açıkları surata vurmak. Yarın bir gün veya bugün sana insanlar diyecek ki işte Batu böyle böyle yapmıştı bilmem ne. Batu zaten böyle yapmıştı biz demiştik. İnsanlar belki şu an bunu düşünüyor. Belki şu an bunun dedikodusunu yapıyorlar. Anladın mı?
İnsanların ağzına laf vermesi zaten olayın başka bir boyutu.
İnsanların ağzına laf veriyor Batu.
İşte.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.